Ne verecek? Sendy! Sendy! Arkadaşlar! Yok canım. Sendy mi lan bu? Arkadaşlar Sendy verdi ya, nasıl olabilir? Arkadaşlar hepinize merhaba yeni videoda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Supercell'e yeni bir güncelleme gelmişti. Yani Supercell'e ya, Brawl Stars kafam karıştı. Kenji'ni alacağım ben. Bir de yeni karakter Cin'i almışım ama neyse ya, alayım ne olsun ki. Ücretsiz mega kutularımız var burada. Bunu açacağım. Ve de burada neler var? Bakalım alabileceğim bir şey var mı? Yok, 5 kredini de almam. Yok yok ya, bir şey yok. Ben o yüzden de yok, Egvak'ı yazayım. Arkadaşlar bakın, bu en şanslı bir kodumuz yani. Egvak yazınca garip garip bir şeyler veriyor. Arkadaşlar bakın, böyle bir kodu var. Bunu yazın mutlaka. Bana efsaneviden efsanevi veriyor arada bir. Şanstan dolayı tabi. Kimin şansı varsa onda olur. Ve de 4. Susun. Ne verecek? Sendy! Sendy! Arkadaşlar! Yok canım. Sendy mi lan bu? Arkadaşlar Sendy verdi ya, nasıl olabilir? Yemin ederim en büyük şans bende arkadaşlar. Bu kodu deneyin. Yemin ederim bu kodu deneyin. Bak yine efsane verirse yemin ederim bak. 3'te ya. Ha, El Primo verdi. <laughs> Arkadaş kalbim durmuştu ya. Ha, sandım <laughs> efsanevi karakter gelecek. Aman kostümler verdi. Supercell olsun. Arkadaşlar hesaptan Sandy verdi. Öyle çığlık attım ki. Sandy <laughs> böyle geri zekalı gibi konuştum. Bakın arkadaşlar, böyle karakter güzel. Bak şimdi yan hesaba geçelim. Arkadaşlar şimdi ablamın şeylerini alayım. Ödüllerini alayım gitmesin.
Evet. Açayım.
Eyvah yaz. Bana efsane verdi arkadaşlar, şaka gibi.
Bu rejimi kim yaz?
Arkadaşlar ama boğazım çıktı ya. Çığlık atma. Öyle yazma.
Ay bir
Arkadaşlar.
Allah'ımıza şükür yazdık.
Hayır, olmuyor. Arkadaşlar bana Sandy çıktı. Yemin ederim çok şaşırdım ya. Şaşkınım yani.
Sussana.
Çok şaşkınım.
4. Bana da Sandy çıksa. Yok. Sendeki şans bende yok abi.
Oradan da Sandy <laughs> verdiğini düşün.
Aa!
<laughs> Çok komik olurdu. Ama akşam hesaplarıma geçeyim bir.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika lan, bir dakika.
İzin ver oğlum.
Lan bir dakika.
Video senin videon değil, benim videom bir de. Yani öz kanalına atırsın yani.
İsmini değiştirdim bir de, nasıl olmuş? İyi kadar.
Arkadaşlar şimdi yan hesabımıza geçiyoruz. Bundan da Sandy çıkarsa yemin ederim hiç. Aa, bir de arkadaşlar Winstreak hesabım bu benim.
Sen de biz. Wow!
Yani kupa çıkmamam lazım. Burada yani önemli bir şeylerim <laughs> var yani.
<laughs>
Kupa çıkırsalar çok üzülürüm yani. Yanlışlıkla maça girerim falan.
Lan görmüyor mu?
Şimdi Egvak yazayım ben buraya.
Kasiku ateşi vasta ta.
Allah oğlum bura bastım. Ek V A A K. Arkadaşlar sen çıktı, yemin ederim çok şaşkınım yani. Yani ben dedim efsanevi verecek.
100 elmas, 100 elmas ne?
Hesap şanslı. Aga. Sen de çıksa yemin ederim şüphen yok ya. Çığlık atmayacağım.
Yok, çıkmadı.
4 6.
Arabam, arabam çıkmadı.
Yok bu arkadaşlar az kupalı hesap diye çıkmadı. Ama neyse arkadaşlar bir de Winstreak hesabımı kasacağım yani 100'e kadar getirmeye çalışacağım.
Bu da benim, bu da benim eskisi, eski hesabım.
Arkadaşlar bu da yan hesabım yani. Ya, Kupa Ligi bitti lan, neyini alıyorum ya yine.
Ne yapıyor?
Arkadaşlar burada ilk bak yazıyorum yani. Kit çıkarsa
Kıt. <laughs>
kit kardi oldunuz. Yanlış.
Hayır, kill.
Arkadaşlar bir de ben bunu shorts'unu atacağım yani. <laughs> Yemin ederim çığlık atmam biraz çok garipti yani.
Aa, o seni çıktı.
Böyle senin gibi kış, kış çığlık attım ama 4.
Sen kaç?
Aslında bu hesaplardan bir şey vermez yani ama 3 yazdı. Yani 3'ten de bir şey çıkmaz yani arkadaşlar.
Ümit yok. Üçten sen de çıkanca Resul.
Arkadaşlar o kadar sevindim ki yani sen de çıktı ya, şaka gibi.
Ben çok şaşırdım.
Baksanıza. Arkadaşlar bu şans bende 3 ay önceden başladı. Yani efsanevi ya, yani çıkmaya başladı.
Wow.
Senin neydi lan?
Sen efsanevi ne kadar?
Az kaldı ya efsane bitirmeye. Baksana. 3 tane yani.
<gasps>
3 tanesi de çıksa şüphem yok yani.
Buralar ama evveli yalnız %71 karakter var idi ya.
Şaşırmam. Evet.
Eğer öyle kalsaydı iki karakter tam alsaydım bitmişti.
Yani arkadaşlar bu hesap silinecek ya ama buna üzülüyorum ama büyüdüğümde arkadaşlar yani senin yüzünden bütün suç arkadaşlar ablamda Gmail yazdı.
Neden? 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 Neden?
Gmail'i sildi arkadaşlar. Yani Gmail'i bir daha giremiyorum.
Ben Gmail'i silmedim.
Bakın yani Gmail neden gösteriyorum bir de.
Silmedim.
Aman neyse.
Yok.
Arkadaşlar bir de az kaldı ya. Gizemleri de bitirirmeme yani bir 9-10 kaldı yani. Olursam bitecek.
Bakın, bakın. Lan bitir.
İstediğim, almak istediğim bu karakter arkadaşlar. Çok güçlü yani. Kitten de üstün ya arkadaşlar bu.
Bitirsene, bitirsene, bitirsene. Videonu bitirsene.
Ama neyse. Arkadaşlar video sonra gelin. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Bilmiyorum.
Görüşürüz. Bay bay.
Ding dong.
Seviyorsunuz. Her zaman abone olup like atmayı unutmayın.